Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bölümle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Çiçek var Lagacı oynayacağız. Yani ben bu oyunu e, çok çok eskiden oynamıştım. Hesabım yine diğer telefonda kaldı. Hesapları kurtaramıyorum. Ben en son burada kalmıştım. E, şimdiki hedefimiz bunun bir kostümü var. Şuradaki. Bunu alacağız. Kaleyi de değiştireceğiz. Ben, ben kaleyi de şu, şundan yapacağım. Ya bundan ya da şundan. Abi, bundan ama bu çok pahalı ya. üç bin veremem ben bunu. Ya bundan alırız. Ya bundan alırız ya da bundan. Arkadaşlar neyse ama başlayalım. Burası en zor yerlerden birisi. Yani buradan sonra çok yer açılıyor. Bilmeyenler için bu oyun internetsizdir. E, oyunun ismi Çöp Adam Savaşları yazsanız çıkıyor direkt. Bir tane okçu fotoğrafı vardır siyah. Bir de ağzı açık bağırıyor. Arkadaşlar bakın şimdi bunlar her şeyi fullemiş. Gördüğünüz gibi bunlar her şeyini fullemiş gelmişler savaşa. Hayır lan. Arkadaşlar burada ben e, on üç gün sonra ismini değiştireceğim. İs, ismimiz M Akti, M AKTİ KIRALI olacak. Yani böyle AKTİ KIRALI. Yani arkadaşlar çünkü em, em hayal yazınca em kuzenle, em kuzenlerime bir baktım. Em yani kuzenlerim bulamadı. Çünkü bir sürü az ilgili videosu video falan filan var ya. Em arkadaşlar o yüzden em biz de em biz de em, em AKTİ Titan oyuncu yapacağım kendim. AKTİ Titan. Em Akti ne demek anlamını anlamını bilmeyenler yani ben anlatırım arkadaşlar. Em Akti demek bizim dilimizde em, bizim bir ekibimiz ekibimiz var arkadaşlar. Em, gerçek hayatta bu arada bizim gerçek hayatta bir ekibimiz var. İşte o ekipte bir tane ekip, oyun ekibi kurduk. Ekibimiz gerçek hayatta ekibimiz bir, bir dört kişi, bir kişi daha yapmaya çalışacağız ekibimizden. Çünkü ben çok, çok sevdiğim şarkısıydı arkadaşlar. Burada e, Akti ekibinin kurucusu benim. Yani benim daha büyük kişiler de var ama hiç kimse ah, aklına bile gelmedi Akti diye bir isim oluşturmak. Ama arkadaşlar yani ben ismimi AKTİ Titan oyuncu yapacağım. AKTİ Titan. Yani bence güzel. Hem, hem, hem zaten hem Titan'ı anladık da hem Akti farklı bir hava katıyor bize. Hem çok değişik bir isim. Hemen şahsen seviyorum o ismi. Arkadaşlar valla ben bunları döverim. Belli. Hep şuna gözümü kaşıyorum. Ay ay arkadaşlar gözüm çok fena kaşındı. Gözümü hiç kaşındı. Of.
Arkadaşlar ben de bugün okuldan geldim. Öyle bir yoruldum ki adamlar benim kalbimi çalmaya çalıştılar. Bir tane vuracaktım, kızdı, kızdır diye vuramadım da. Kız kız e, kız olduğu için vuramadım. Eğer erkek olsa onun içinden geçmiştim. Arkadaşlar yani <clears throat> birazcık adamlarımıza yardım edelim. Kulenin canını biraz azaltalım. Bu arada bu ikinci adamımız. yirmi sekiz tane adamımız var. Kazanır mıyız ya acaba? Evet alırız. O adamımız ölsün. Ölmüş. O zaman şu beş, şu yedi tane adamımız gelsin, geliyorum. Lan ben bunu ara çıkarttım. He doğru ya, kutudan çıkmıştı. Arkadaşlar bunlar maden bitirecek. Az kaldı. O yüzden biz de hazıra atalım. Adam da oradan peşimizden koşuyor. Arkadaşlar önden ben giderim. Siz bir şey çıkartsanız neye yarayacak? Mesela. Bakın şimdi benim bir taktiğim var arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Boku yiyoruz. Açın oğlum, ne savaşıyorsun? Daha şey olmadı. Biraz adamlar geri çekilsinler. İşlerini halledeceğim. Şimdi şimdi saldırın koçlarım. Ya işte bir arkadaşlar burada ben bir tane dev vardı. Bakın şu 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 cadıyı öldürmemiz gerek. Çünkü bu çok fena. Evet, bakın cadıyı öldürünce bence işler kolaylaşmaya başladı. Hatta yanıyoruz bile. Emre arkadaşlar bir tane adam kaybettik. Arkadaşlar burada ben bir şey fark ettim. Ama bazı videolarımı izliyordum. <clears throat> İşte ben bazı videolarımı izlerken el, elimi elim mikrofona değiyormuş. E, işte o yüzden de işte o yüzden de ses gelmiyormuş bazen. Ben de onu fark ettim. E, işte o yüzden daha dikkatli olacağım. Şu şu sandığı açalım. O sandığı şu anda açamıyoruz. Son bir yükseltmemiz var. Onu da okçuya verelim. Şu yükselte basayım. Aman dur, ben nereden giriyorum? Nereye gidelim lan? Dur arkadaşlar bir dakika. Kapatamıyorum da he. Şunu şuraya koyalım. Yükselt. Tamam, artık okçumuz birazcık da yükseldi ve şimdiki hedefimiz burası. Burayı kazanmamız gerek. Yani burada bizim o hedefimizi veriyor. Şimdi adamımızı da alalım. İlk adamımızı. Arkadaşlar burada ben elime mikrofon koymaya alışmışım. Çünkü ben eskiden de mik mikrofonu koyuyordum. Neyse. Ee, arkadaşlar bakın ilk önce bak. O bakın baş, başlayacağım size. Var, ver beni. Arkadaşlar vallahi ben dayanamayacağım. Direkt saldırmaya gideceğim. Bu üç adamı alırsak alalım, almazsak almayalım hani.
Yeter, bakın şu okçuya, ay, şu, şu şeyi alacağım. Lan bir türlü şunu alamadınız ya. Şunu alayım ben. Siz, tam siz geriye çekilin. Bir iş de beceremiyorsunuz. Anca şey yapıyorsunuz. Ay. Üstüme atlıyor bir de şerefsiz. Gel lan kaç ve kaç atacağım. Bakın. Ama benim taktik yerim var. Bak okçu da oradan vuruyor. Arkadaşlar şimdi siz söyleyin, ben bunlara ne, ne yapabilirim yani? Bakın ancak şey yapabilirim. Hı. Hı, öldürdüm. Bizimkiler geride miymiş? Vay, ben farkında değilim. Sen Allah belanızı versin. Ben sizi geriye mi çağırdım? Bak arkadaşlar bunlar da geldi. Bunlardan sonra bunların e, kan atanları var. İşte onlara di- di- dikkat etmiş. Çünkü onlar e, zayıflık veriyor. Şimdi biraz geriye çekelim. Bunları okçular halleder. Ama daha var ya. Akşam haberiniz olsun. Ben biz bunların desteğini çağırdığımız zaman bunların desteklerinde çok ama çok şey bir şey var. Yani çok fazla tehlikeli bir şey var arkadaşlar. Çok çok tehlikeli. Durun bir dakika. Şimdi bunları geriye doğru çektim. Geri kalanlarını da okçu halleder. Arkadaşlar bu arada ben elimi mikrofonu koymadan çok fazla zorlanıyorum. Gerçekten çok fazla zorlanıyorum yani şu an. Oo, biz okçuları geliştirdik ya. Okçular iki falan atıyor. Çok iyi. Ama böyle tutmakta acayip acayip zorlanıyorum. Şöyle yapsam iki, iki mikrofon duymuyor. Böyle yapsam anca oluyor. Hemen bu el kontrolüne alışırım ya. Sıkıntı yok benim için. Şöyle. Aslında sıkıntının, sıkıntının daha büyüğü var. Şöyle durabilirim. Evet. Tamam. Böyle duracağım. Mikrofon olunca böyle duracağım. Ben en çok sağ elimi kullandığımdan bir, bir de mikrofon <clears throat> sağ ele denk geliyor. O bakın bir de zehirlileri almışlar. Bunlar böyle kaleyi yıksın önce. Aa bakın işte ben bundan bahsediyorum. Biraz geriye çekiliyoruz. Saldırın koçlarım. Ben onu direkt arkadan enseleyeceğim.
Ama arkadaşlar bunu enseleyemiyoruz. Oğlum onlara dalacağınıza buna dalsanıza gerizekalılar. Bütün işi bir çık bu çıkartıyor. Allah arkadaşlar ben şu anda ona vurmaya çalışıyorum, kendimi de göremiyorum. Ha, hayırlı olsun yani kostümümüz. Öl lan. Hayırlı olsun. Bak size gidemiştim. üç bin T L'lik, üç bin elmaslı kostüm bize iki dakikada bedavaya ver enayiler. <laughs> En iyi kostümü de aldık zaten. En iyi kostümü müydü ya? Yok. Arkadaşlar burada hemen bu kostümü şeyler e, animasyonlarda falan filan görüyordum. Bana göre en iyisi bu. Yok. Şu ikisinin arasında kalıyorum her zaman. Ay şu ikisi yok. Ben hep en güzel görünenlerin arasındayım. Şu ikisinin arasında. Yorumlara yazın en güzel hangisi? Yani bakın bunun mızrağı kötü. Bunun mızrağı iyi. Bunun şapkası çok daha iyi. Bunun şapkası kötü. Bunun kalkanı daha iyi. Bunun kal kalkanı daha kötü. He, anladım, bu daha iyiymiş. Hem de desenlerine de bakmak lazım da. Arkadaşlar burada e, oyundaki her zaman en pahalı kostüm bu oluyor ne, nedense yani. Zaten oyundaki en pahalı kostüm de bu. Şimdi bir şuraya mı oynasak? Şuraya bence şöyle bir çölü de bitirelim. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Son derece mücadelede neyse. Evet, video bir on dakika oldu. Çünkü yük-, yüklenmesi biraz uzun sürebilir. Bunlar da tam yerine yerleşmiyor. Arkadaşlar burada Gryphon'u em, em, nasıl bir kılıççı yardımıyla ne yapacağımı görün. Ay, Gryphon, Gryphon diyorum. Gryphon bizim de bu arada. Yanlış söyledim. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika bu oyunu dur, dur, durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bu arada ben bununla bir şey fark ettim ya. <clears throat> Yani arkadaşlar mesela hani vuruyoruz ya. Bizim karakterin canı doluyor. İşte üç bin, üç bin taşlık kostümün de özelliği bu. Bakın arkadaşlar kaç ve kaç atıyoruz, adamların umurunda değil. Çağırdıkça çağırıyorlar. Çağırdık, çağır, çağırdıkça çağırıyorlar. Benim aklımda bir, bir fikir var arkadaşlar. Okçu bizi vursun. Biz de bunları alalım delikanlı gibi. Ondan sonra da bir şey de yapamasınlar. Şöyle. Benim aklımda bu var. Şimdi bu öldü ya. Şimdi, şimdi yiyorsa bunları da öldürün. Yiyorsa bunları da öldürün. Eğer ya, yiyorsa bunları da öldürürler. Durun. Tamam. Onları aleti halletmeleri için söyledim onu. O parayı sakın ve, ve vermeyesin. Veremezsin.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle devam ete de bastık. Şöyle biraz canımızı dolduralım derken arkadaşlar karakter vurmadı. Yemin ederim karakter vurmadı. Arkadaşlar orada biz bu adamların Gryphon'u yenmemiz mümkün ama şey yani adamımız az, bir de onların daha e, tak takviyesi var. İki tane dev çağırıyorlar. Birkaç da e, benim bilmediğim sayıda büyücü çağırıyorlar. İşte bakın bizim karakterin önünde iki tane diz çökmüş. Siz, siz benim karakterimin diz mi çöktürüyorsunuz? Tek iki ve bir atacağım. Kim alır sence? Ben bir kişiyim, onlar iki. Canım da doluyor. Öl. Artık bir şey de yapamazlar zaten arkadaşlar. Burada beklesek ne fayda, beklemesek ne fayda. Artık bir şey de yapamaz. Bizimkiler şuna falan çekiyor. Hayt be. Siz ne yapıyorsunuz? Siz spor mu yapıyorsunuz? Arkadaşlar bir, bir geriye gidiyor, bir ileriye gidiyor. Bir geriye gidiyor, bir ileriye gidiyorlar. Spor yapıyorlar ya. Arkadaşlar biz bu adamları alırız. Bunların takviyesini. Hadi bismillah. Kılıçımızı yükselttiğimize göre artık alabiliriz. Adamlar takviye çağırabilir mi ya acaba? Çağırabiliyorlarmış. Kaçın. Adamlar büyücü çağıramadı şaşırtıcı şekilde. Nasıl oldu ben çözemedim. Arkadaşlar bakın benim adam zıplıyor ya. Bakın şu ok aha çağırmışlar. Bakın halledeceksek bunu halletmemiz gerek. Arkadaşlar geriye arkadaşlar çünkü orası şu olduğunda yani bir Gryphon çıkıyor ondan sonra vuruyor. Ben şöyle bir adamlarımın canını dolduracağım. Bismillah. Vuramadım. Vuramıyorum. Heh. Yani şimdi gel seni birisi alacak. O, oğlum gerizekalı mısın? Tek kişiye neden vuruyorsun? Mo. Aa şimdi geliyor, geldi. Oğlum sen kime hava atıyorsun lan? Gel seni ben tek alırım. Fight fight. Arkadaşlar burada bunu alırsam kanalına, kanala abone oluyorsunuz. otuz bir kişimiz var şu an. Bunu alırsam kanalıma abone oluyorsunuz. Tek başıma bunu alırsam kanalıma abone oluyorsunuz. Söz verin.
Canva arkadaşlar ama bunu böyle canı azalmıyor. O yüzden bunu bizimkilerini oraya götürmem gerek. Arkadaşlar burada bu sayılmıyor. Çünkü bizimkilerin burası çok uzun sürer de o yüzden. Eğer ben bundan fightlaşır ve yenersem kanala abone, abone oluyorsunuz. Eğer yenemezsem de like atıyorsunuz. Yani ne, ne alaka diye sorabilirsiniz ama çok alaka. Bakın mesela onlar yardım etmiyor. Ay, alıyordu neredeyse. Heh. Şöyle biraz yaklaştırdım. Yaklaştırdım ama yine vurmuyorlar. Ben sizin ne için aldım ya? Adamları yaklaştırdım hala vurmuyorlar. Ben şu boss'u halledip mi gelsem ya? Yoksa hile sanarsınız. Bak bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kandırıyorum adamı. O ultisini de boşa harcıyor. Gerçi bunları ulti de deniyorum. Orası bilmiyorum ama. Arkadaşlar burada em, em ben, em ben bu oyunu ka- kaç kez bitirmişimdir haberiniz var mı? Ben bu oyunu elliden fazla bitirdim. Ay. Ay. Arkadaşlar bakın bu son şansım. Em, orada öyle yamuk yaptım diye öyle oldu. Yamuk yaptım diye öyle oldu arkadaşlar. Ben ben hatta böyle bırakayım, bu da böyle halletsin. Bence mantıklı. <laughs> Vuramadı da. Bunu şöyle enseseler. Bakın arkadaşlar yeniyorum. Son vuruşlarımı yapalım. Şimdi başka söyleyeceğim bir sözüm var mı? Drake. Bu neden geldi orasını çözemedim. Bakın şimdi sesini açıyorum. Direkt saplıyor kafasına, ölüyor. O zaman da geri alıyoruz, zaferi kazanıyoruz. Şimdi ver lan bana elmaslarımı. Başarı kilidi açtık yine. Arkadaşlar orada ben bu oyunda çok fazla başarı kilidi açıyorum. Biliyor, bilenler biliyordur. Şu sandığı artık açma vakti geldi. İnşallah kostüm falan çıkar. Allah belanızı vermiyor. O kadar altın boşuna mı gitti? elli altın verdik. on beş altın geri aldık. Şey ben bir markete mi gitsem ya? Yine bir açalım mı? Kostümlere gidelim. Şu kostümlerden beş yüz taşlık bir kostüm. Bakın. Bakın ben buz çağı olacağım için buradan gelip hmm, altı yüz. Başlarım sen otuzu. Bir indirim yap lan kardeşine.
Neyse. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar burada bu videomuzdan sonuna gelelim. Ee, gördüğünüz gibi oyunu bitirdik. Ama bu ama hemencik bitmedi bakın. Daha buralar var. <clears throat> Ondan sonra turnuva modunu da yapacağız. Hatta şöyle bir turnuva modunu bir tamamlayalım. Normal. Arkadaşlar benim karakterim kılıççı. O yenileri gelmiş, ben bu modu oynamayalım. Şimdi bakın bizde öncelik kılıççının. Ondan sonra madenci. Aa, bitti. Aa, ben burayı biliyorum. Oğlum çift, çiftçi abi. Yanlış bir şey sanıyor ya. Ben telefonu böyle tutarak oynarım. Artık ses, sesim de geliyordur. Arkadaşlar ama karakter kontrolleri de zor olmuyor. Tam telefonu şu anda yastığın üstüne koydum. Buranın biraz canını azaltsam ya. Cık, yok azaltmayayım. Çok da ölürüz ama azaltmanın bir anlamı yok. Abi arkadaşlar kaleyi çok fazla güçlendirdiğimiz için artık şeyler. Bakın böyle yapınca normal e, şeyin boyutu oluyor. Neyse. Hatta turnuva modunu sona bırakalım. Bir dahaki bölüme. Abi arkadaş ben yenilmedim. Onlar yenildi. Evet arkadaşlar şunu da açıp videonun sonuna gelelim. İnşallah elmaslar gelir. Çünkü ikiye katlamak istiyorum. on, on beş, beş elmaslar araya girdik. Allah belanızı vermeyin. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.